Ee, Metin Bey demiş ki o sizin gösterdiğiniz benzin istasyonu da benim dediğim benzin istasyonu değil. Ayrıca hani ben üçte bir benzin aldım dedi ya. O benzinde de arkadaşlar gittiler, görüntü bulamadılar.
Yalan.
Artık nefesim tükendi yani, bu kadar söyleyeceğim. Ee, şunu belirteceğim. Şimdi programın başında Rami Bey de söyledi. Bize bir İlker Bey ulaştı. Ee, yirmi üç Mart'ta İstanbul Maltepe Zümrüt Evler Mahallesi'nden beş yaşındaki Jaco papağanını kaybetmiş. Ee, bir foto, papağanın adı da Paşa. Ee, fotoğrafını da gönderdi. Vallahi bunu söyler söylemez de biz de bir başka izleyicimiz İnanç Sarıl hanımefendi aradı. O da Maltepe'de Zümrüt Evler'de yaşıyor. Bir tane papağan bulmuş, balkonuna konmuş. Acaba o mu diye de sağ olsun hemen aradı. Onun da bulduğu papağanı gösterelim. Bir ikisini yan yana verebilir miyiz? Ay aynısı mı acaba? Dur alkışlamayın, bilmiyoruz ki aynısı mı? Ama ikisi de Maltepe'de. İlker Bey'e ulaşamadık. Ama İnanç Hanım telefon attığımızda. İnanç Hanım günaydın. Verelim papağanları.
Günaydın.
Ay, ay hayatım çok teşekkür ediyorum.
Günaydın Müge Hanım.
Hemen aramışsın.
<laughs> Ben teşekkür ederim. Evet evet, tesadüfen ben de sizin programınızı izliyorum tabii her zamanki gibi.
Canım benim sağ ol.
E, reklam arasında da balkona çıktım. Papağanla karşılaşınca tabii şok oldum ben de. Hemen aradım sizi.
Ha sen hemen buldun.
Sağ olsun arkadaşlar. Evet evet hemen buldum. Reklam arasına girdim, balkona çıkmamla papağanı görmem bir oldu.
Bugün mü?
Ay canım benim ya. Aa.
Bizim konuşmamız üzerine o papağan lafı geçince hanımefendinin dikkatini çekmiş demek.
İnşallah odur.
Hayır hayır hanımefendi programı izlemiş. Biz papağanı konuştuktan sonra balkonda papağanı görmüş.
Evet, evet.
Ya bir şey söyleyeceğim. İnanç Hanım burada...
Tabii. Tabii buyurun.
Ay tabii ya. Şuradaki e, benini soracaktım da bunda da var değil mi aynısı?
Var var, evet evet. Yani zaten e, arkadaşlar paşa paşa diye seslenin. Hani bir tepki veriyor mu dediler.
Hı.
Paşa paşa diyorum, böyle bir şeyler yapıyor ama tam bir tepki vermiyor.
Ay.
İsmi Paşa zaten.
İnşallah odur, bilmiyorum.
Ay hayatım onu var ya sahibi nasıl arıyor? iki bin lira da ödül koydu bulana.
Valla e, sahibi inşallah odur da yani ödülü <laughs> gerek yok gerçi, inşallah odur ama ya yani bilmiyorum.
Ay.
Dediğim gibi tamamen tesadüf oldu. İnşallah odur, çok mutlu olurum.
Ay canım benim ya. Nerede şimdi peki papağan?
Şimdi be, papağan benim bebeğimin bez kutusunun içinde.
<laughs> Ay İnanç Hanımcığım canım benim ya. Çok teşekkür ederim sana. Yani ikiniz, ikiniz de Maltepe'de oturuyorsunuz herhalde, odur yani.
Ben teşekkür ederim Müge Hanım. Evet evet.